Videoda test ortamı oluşturmayı ele alacağız. Öncelikle yönetici araçları içerisinde yer alan geliştirme ve test sunucusu yönetimi adımlarını izleyebiliriz. Burada server statüsünü görebiliriz. Eğer stop durumdaysa aktif etmek için tekrardan buradaki start butonunu kullanabiliriz. Burada test ortamı domainini görebilir ve buradan ulaşabiliriz. Belirli periyotlarla dönülmüş yedeklerimize ise buradan seçebilir ve istediğimiz periyotu seçerek buradan backup listlerimize ulaşabiliriz. Burası test ortamı olduğu için şu an herhangi bir backup list gözükmeyecektir. Farklı bir ortam üzerinden göstermek istediğimde ise get backup list diyorum ve gelen 18.04, 16.04, 15.04 tarihli yedeklerimi görüyorum. Hangi günün yedeğine dönmek istiyorsam buradan seçerek restore diyebilir ve yedeğimi oluşturabilirim. Yedeğim oluştuğunda ise artık buradaki domain üzerinden giriş yapıp testlerimi gerçekleştirebilirim.